Minecraft yapı kapışması ama Hasan'ı korkunç bloop ile trollüyorum. Hasan'la yapı kapışması oynayacağız. Fakat benim elimde devasa build yapma hilesi olacak. Bu hile sayesinde dev bir korkunç bloop build yapacağız. Bu build'in içinde birbirinden farklı komik troll parkurlar olacak. Hasan bu parkurları yaparken ölecek ve hep beraber çok eğleneceğiz. Bu seriden daha fazla video istiyorsan hemen aşağıdan like'ını bırak. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuza.
Uy, ben senin burnunuzu ya. Çok kötü ya. Tipsiz.
Hasan bu ne oğlum? Ne yapıyorsun?
Balık abi.
Oğlum bu ne balığı böyle? Şu tipe bak ya.
Ben de bilmiyorum ki. Çok tipsiz değil mi?
Hasan balıkla dalga geçmesen mi? Yani üzülmesin.
Abi bunlar konuşabiliyor mu ya? Ben bilmiyorum ki. Duyguları var mı bunların?
Oğlum balıklar da sonuçta bir canlı. Bizleri duyuyor olabilirler. Ama şu tipe bak ya. Harbiden bunun burnu niye yok lan? <laughs> Aha.
<laughs> Abi.
Hasan ne oluyor lan? Lan siz beni duymuyor mu sandınız? Gelin lan buraya. Aa, Hasan balık canlandı. Vallahi balık canlandı. Kaç kaç kaç.
Abi. Koş abi koş.
Gelin lan buraya. Benim burnumla dalga geçtiniz. Allah! Yok yok abi dalga geçmedik. Arkadaşlar like atar mısınız? Like atın, like atın, silah gelecek. Yoksa bu bize yiyeceğe benziyor. Allah! Lütfen lütfen lütfen. İşte bu. Silah geldi. Ve gel lan buraya. İçinden insan çıktı vallahi. Hasan sen niye bana vuruyorsun?
Yanlışlıkla oldu. Elim takılmış.
Elim mi takılmış? O zaman bu da yanlışlıkla oldu.
He. Aa!
Bu da
3,5, 3,5, 3,5, 3,5, 3,5.
aha.
Ya. Tamam.
Aa, işte bu. Bugün yapı kapışmasında ne yapıyoruz Hasan?
Ne yapıyoruz abi?
Ben anlatacağım, sen tahmin edeceksin. Denizde olan bir şey.
Evet.
Ve kocaman.
Evet.
Ve korkunç.
Balina.
Bilemedin, adını söylemen lazım. Arkadaşlar sizler de yoruma yazın. Denizde olan kocaman ve korkunç bir balık. Adı nedir?
Vatoz balığı.
Ne vatozu be? O korkunç mu? Söylüyorum Hasan.
Sen söyle. Ben bilmiyorum.
Söylüyorum. Korkunç bloop. Uy.
O ne ya?
En devasa balıklardan biri. Kocaman yani ve korkunç, kanlı böyle. Anladın mı?
Ben hiç görmedim abi.
Birazdan göreceksin. Çünkü bu ne yapacağız? 10 dakika süremiz var. En iyi yapan yapı kapışmasını kazanır. Bay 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 bay. Evet arkadaşlar 10 dakika süremiz başladı.
Oo!
10 dakikada en iyi yapan kazanacak. Biz Hasan'dan iyi yapmak için her zamanki gibi World Edit taktiğimizi kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu seferki devasa bir balık olacak. Şöyle şuraya tıklayalım. Korkunç bloop diyoruz arkadaşlar. Bakalım geldim. Allah, şuraya bakın. Arkadaşlar tam istediğim gibi. Hasan, sana yeni bir sürprizim var.
Nedir o Samet abi?
Yepyeni Samet Parlak puzzle'ları çıktı. 50 parça hazine avı macerası, 100 parça Hasan'ın doğum günü sürprizi, Matabate'i trollemeyi unutmadım. 200 parça yapı kapışmasında Samet ve efsane ekip sahnede.
Çok güzel gözüküyorlar.
Arkadaşlar ailenizle beraber siz de bu eğlenceye katılın. Sametparlak.com.tr adresinden hemen alabilirsiniz. Stoklar bitmeden acele et. Buralarında kanlar var. Birazcık tehlikeli ama tam bir korkunç. Şöyle ağzına bakın. Allah! Ağzının içine bakın. Ulan arkadaşlar burada bir şey eksik yalnız. Ne eksik sizce? Söylüyorum. Dişler. Evet, bunun keskin dişleri olması lazım arkadaşlar. Şimdi bu dişleri ben yapacağım. Şöyle ağzında şöyle dişler olacak. Allah, bayağı bir korkunç oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar nasıl duruyor. Şöyle bunlar alt taraftaki dişleri, bir de üst tarafa şuraya doğru yapıyoruz. Tamam. Ben bunu Hasan korksun diye yaptım. Siz korkmayın. Çok iyi oldu be ağız kısmı. Şimdi buraya fake bir giriş yapacağız arkadaşlar. Hasan direkt burada baktığı zaman ne yapacak? Böyle buradan gelecek, ağzını görecek. Buraları inceleyeyim derken şöyle şuraya kapımızı yapalım. Aynen. Tam böyle neresine biliyor musun? Ağzının içine, boğazına giriş kapısı koyacağız. Şöyle door diyoruz. Oha! Sarı kırmızı bir kapımız var. Uy, çok iyi. Şöyle uzaktan baktığımızda mükemmel belli oluyor. Bu kapıyı şöyle açıyoruz. Buraya zümrüt blokları kullanarak bir parkur yapacağız. Bu sefer biraz farklı bir parkur olacak. Çünkü arkadaşlar buradan girdiğinde parkur aşağı doğru gidecek. Aynen bu şekilde, bakın bakın. Zıplama parkurları yapacağım. Şöyle yapıyorum. Evet, işte bizim zıplama parkurlarımız. Hasan buradan gelecek, buraya bir atlayacak. Doink diye bu şekilde zıplayarak bir parkur yapacağız buraya. Bakalım buradan buraya atlanıyor mu? Atlanıyor. Çok da güzel atlanıyor. Bir tane daha bundan koyuyorum. Evet arkadaşlar, buraya buzlu trambolin koyuyorum ve Hasan buraya bastığında pink diye kırılacak. Ama sorun yok. Çünkü buradaki zümrütleri patlayan zümrüt ile değiştiriyorum. Uy, çok iyi. Eğer Hasan buraya gelir ve devamında buraya atlarsa... Lan niye bir şey olmuyor? Allah Allah. Bunun patlaması lazımdı. Nasıl? Patla lan, patla lan. Şimdi arkadaşlar burayı ben koyduğum için ben de patlamıyor. Ama buraya bir zombi koyarak size gösterebilirim gücünü. Şöyle koyalım. Allah! Geçmiş olsun. Hasan da böyle patlayacak. <laughs> Acaba Hasan ne yapıyor ya? Onun tarafını izleyelim mi arkadaşlar? Vallahi merak ettim. Hasan ne yapıyorsun?
Bloom yapıyorum abi, sen ne yapıyorsun?
Bloom mu yapıyorsun? Oğlum onun adı Bloom değil, Bloom değil. Bloop, Bloop. Adını öğren.
Tamam, onu yapıyorum işte abi.
Arkadaşlar şimdi gizlice Hasan'ın tarafına bakmalıyız. Acaba Hasan ne yaptı? Şöyle yer altından bir mekan kazacağım. Gizli mekan. Allah, bedrock'a kadar indik arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Şurayı açalım. Ve şöylecene bakalım. Oğlum ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Parti mi var?
Allah! Kıvırt oğlum kıvırt. Sağlı sollu sağlı sollu. Oh oh.
Oğlum şuraya bakın ya. Arkadaşlar aranızda Karadenizli var mı? Balıklarla beraber dans ediyorlar. Şu tiplere bakın ya.
Oh, çok mutluyum. La, oyna oyna oğlum, ne duruyorsun? Oyna lan, dünyaya başta mı geldik? Oh oh. Lan Siz nasıl ölmüyorsunuz? Hemen size havuz yapıyorum. Bekleyin bekleyin durun.
Arkadaşlar şuraya bakın, Hasan balıklarla kanka olmuş resmen. Bakalım nasıl bir havuz yapacak.
Gelin gelin gelin. Oturun oturun gelin gelin gelin. Aa!
Ne oluyor oğlum? Hasan'ın havuzuna giren bütün balıklar ölüyor.
Ulan yanlışlıkla zehirli su koymuşum. Ne yapacağım ben? <laughs> Ne? 8 dakikam var. Ama boş ver bunları. Samet abi yemem lazım benim.
<gasps> Arkadaşlar duydunuz mu? 8 dakika süremiz kalmış. Ulan Hasan sen daha balıklara havuz yapamıyorsun. Beni mi yeneceksin? Görürsün sen şimdi, görürsün. Arkadaşlar çok hızlı olmalıyız. Gördüğünüz gibi Hasan build'ini yapmaya gitti. Biz buraya fake girişi yapmıştık. Şimdi gerçek girişi gizli bir yere yapalım arkadaşlar. Gerçek girişi nasıl yapacağım biliyor musunuz? Şöyle ilerleyeceğim, ilerleyeceğim. Hatta kuyruğundan yapalım mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Şöyle kuyruğunun şurasından bakıyorum içerisine. Oy, güzel mekan, güzel. Burası olur arkadaşlar. Hem de buraya ghost kapı koyacağım. İnanılmaz, anlaşılması imkansız, imkansız. Sadece bizim anlamamız için şöyle bir kan deseni yapacağım. Kırmızı kırmızı, sanki böyle burada yaralı gibi, yani yaralı. Yaralı, yaralı, balığım yaralı. Yaralı balık arkadaşlar, gördüğünüz gibi buranın üstü girişimiz. Bu kadar. Şimdi buraya demir bloklarımızı kullanarak bir deney odası yapacağız arkadaşlar. Yani bu odada köpek balıkları deneyleri olacak. Merak ediyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk önce burayı şöyle bir genişletelim. Bu kapsülleri büyütüyoruz arkadaşlar. İçerisine hem su koyacağım hem de suyun içine köpek balıklarımızdan koyacağız arkadaşlar. Bir sürü değişik köpek balıklarımız var. Bakın buraya bir tane bloop koyuyorum. Oy, oğlum bloop içine sığmıyor bile, şuraya bakın. Vallahi zor sığıyor. Bir tane de kov shark var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da farklı bir balık. Bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Hatta size tehlikesini şöyle göstereyim. Eğer bunun içine atlarsanız. Aa! Vurma kanka, vurma vurma vurma. Şimdiki odamızı elmas bloklardan yapacağız. İlk önce şuraya doğru bir yürüme alanı yapacağım. Ve burayı da bu şekilde genişletiyorum arkadaşlar. Duvarlarımızı böyle kapatıyoruz. Buranın içerisine bir sürü sandık koyacağım. Ve buraya da şifreli bir kapı koyacağım. Şifremiz 4 tane 5 olacak. Aynen, yani 5555 şifre. Şifremizi tabelaya yazıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Samet abi şifreyi buraya yazdın. Hasan'ın bulması çok kolay olacak. Hayır arkadaşlar, bu şifreyi alıyorum ve bu sandıklardan birisinin içine gizleyeceğim. Ama bilemediniz, buradaki sandıklara değil. İlk önce şuranın tavanını kapatıyorum. Birazcık daha chestler şöyle koyuyorum. Ve bir tane sandığı bu şekilde üste gizliyorum. İşte tam bunun içine koyacağım arkadaşlar. Tabelayı bulursa şifreyi bulacak. Ama buraya koyduğum tuzaklı sandığı açarsa...
Ölecek. Hasan şifreyi bulup diğer odaya geçerse buraya da altından bir hapishane yapacağım arkadaşlar. Hasan.
Efendim abi ya.
En sevdiğim blok altın mı elmas mı?
Elmas.
O zaman sana altından bir hapishane yapıyorum Hasan.
Ya abi elmas diyorum bana ne?
Tamam işte elması seviyorum dediğin için altından yapıyorum. Eğer altını seviyorum deseydin elmastan yapacaktım. <laughs>
Ya böyle mantık var, gözünü seveyim ya.
Mantık bizde böyle çalışıyor Hasan. Mantık aramayacaksın bu işte. Çünkü askerde de mantık aranmaz, Minecraft'ta da mantık aranmaz. Şimdi arkadaşlar mekanımız gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Ve ortasına şifreli sandığımızı koyuyoruz. Kılıç olarak da şu pembe kılıcı koyacağım arkadaşlar. Pembe sarı karışımı. Zırhlarını da böyle rengarenk yapıyorum. Ve yiyecek olarak bir tane büyülü altın elma koyacağım. Şifremiz de İstanbul'un fethi. Evet işte bu şekilde eşyalarımızı koyduk. Şifreyi bulabilmesi için iki tane buraya buton koyuyorum. Gri olana basınca buradaki kapı açılacak. Evet. Bastığı zaman buradan bu şekilde şifreyi bulabilecek. Ama eğer buraya basarsa ne mi olacak? Buraya gelip bastığında Allah, ne oluyor lan, köpek balıklarının arasındayım. Aa, ya ben çok sıkıldım. Hasan'ı troll yapalım mı arkadaşlar? Troll yap diyenlerin yorumlarını göreyim. Oo, hepiniz istiyor musunuz? Tamam tamam. Şimdi ona çok fena bir troll yapacağım. Hasan nasıl gidiyor bu deneyin?
Güzel gidiyor abi. Sana zorlayıcı böyle yani asla yaşayabileceğim parkurlar yapıyorum. Doğru mu?
Yo Hasan, sen daha benim bulutlarımı görmedin. Efsanevi bulutlar hazırladım sana. Hepsini geçerken öleceksin ve çok eğleneceğiz biz. <laughs> Şimdi bu görmüş olduğunuz bloop var ya, bloop. İşte bu bloop'a ben dönüşeceğim. Nasıl olacak derseniz şu şekilde ilk önce bunu öldürüyorum. Ve oo, gördüğünüz gibi bloop ben oldum. Şimdi Hasan'a troll vakti. İzleyin şimdi neler yapacağım. İzleyin, iyi izleyin. Miau miau.
Ya biri sen mi miyavlıyorsun?
Ho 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 ho.
Ya köpek balığı neler neler sesler çıkartıyor ya.
Arkadaşlar şimdi Hasan'a elmas vereceğim. İlk önce biraz güvenini kazanalım. Elması Hasan çok sever biliyorsunuz. Şöyle. Miau miau
Elmas mı? Ay.
miau.
Aha devam ediyor. 21 64. Aa!
Al sana.
Ya ya. Aa!
İşte bu. Elmasları geri alalım. Hasan'ı patlattık. Şimdi bu building'i şuradan patlatıyoruz ve kaçıyoruz. <laughs> Biraz daha patlatalım arkadaşlar.
Lan gel lan buraya.
Oo!
Aç aç buradan.
Oh, kaç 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 kaç. Hasan ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun ya? 2 saattir var ya, ne bağırıyorsun?
Ya köpek balığı geldi ya.
Allah Allah, ne köpek balığı gelmesi? Köpek balığı karadan gelir mi hiç, değil mi arkadaşlar? Hasan kafayı yemiş, delirmiş galiba.
Ya geldi, ben ne yapayım?
Geldi mi? Ya yok öyle bir şey. Bu arada 4 dakika süremiz kaldı.
Lan süremiz mi kaldı?
Evet Hasan acele et, 4 dakikamız kaldı. Allah arkadaşlar, 4 dakika süremiz var.
Yapıyorum.
3 tane parkur yapmalıyız. Çabuk Samet, çabuk. Şimdi parkurlarımızın devamına gördüğünüz bu kırmızı bloklardan görünmez parkur yapacağım. Evet arkadaşlar, bu görünmez parkuru daha önce hiç yapmadım. İlk defa yapacağım. Siz de merak ediyorsanız sonuna kadar izleyin. Şöyle ilk önce iç kısmından bir delik açıyoruz arkadaşlar. Hop bu şekilde. Şimdi burayı dolduracağız.
Give Samet Parlak bariyer diyorum arkadaşlar. Bu bariyerde bildiğiniz gibi görünmez blok. İşte bu sefer görünmez parkur yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar, görünmez yol. Aha işte bu şekilde. Hasan geldi diyelim, hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle parkurları anlayıp bu şekilde geçmeye çalışacak. Allah! Zor arkadaşlar. Eğer ki bunun içine düşerse buradaki mavi renk köpek balıklarımızı buraya koyuyoruz. Allah! Bu çok yok yok, bunu koymayalım, bunu koymayalım arkadaşlar. Şunları koyalım. Bunu iptal, bunu iptal. Aynen şunlar iyi. Evet arkadaşlar, mekanımız hazır. Fakat Hasan şu kenarlardan kaçmasın diye buraları görünmez blok ile bu şekilde kapatıyorum. Tamam, şimdi istese de kenardan atlayamaz. <laughs> Ulan Hasan, ben seni tanımıyor muyum? Buradan atlamaya çalışacaksın. Ama sana izin yok. Şimdi sırada şu mor blokları kullanıyorum. Ve burada Hasan'ın ne kadar iyi elitra kullandığını göreceğiz arkadaşlar. Bence kendisi bu parkuru geçemeyecek. Çünkü bu kadar yetenekli olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir chest koyuyorum. İçine elitramızı ve havai fişeklerimizi koyuyorum. Devamında istediğim şey bu görmüş olduğumuz yuvarlakların içinden geçmesi. Basit gibi gözükse de o kadar basit değil arkadaşlar. Şöyle ilerliyorum. Bir deneme yapalım mı? Bence bir yapabiliriz. Woo! Aa! Zor arkadaşlar, ben size dedim zor diye. Havai fişeği atıyoruz. Böyle. Tamam, geçtim. Ama kolay değildi gördüğünüz gibi. Bir de ben yetenekli olduğum için geçtim. Bence Hasan geçemeyecek. Ve şimdi 3. bloğun devamında elmas ve zümrüt oda yapacağız. Bu arada süremiz... Ne? Ne? Hasan, Hasan, Hasan!
Efendim abi.
Son 1,5 dakikamız kaldı. Acele et!
Ne?
Evet. Şöyle arkadaşlar hemencilik elmas ve zümrüt odamızı yapıyoruz. Hızlanmamız lazım. Burada arkadaşlar hem sağ tarafa hem de sol tarafa tuzaklı sandık koyuyorum. Hasan hangisinin gerçek olduğunu anlamayacak. Çünkü birinde tuzak çalışacak, birinde çalışmayacak. Ben gerçek ödülleri bu tarafa koyacağım. Tuzağımız ise bu tarafta olacak. Hasan gelecek, elmas taraftaki sandığı bir açacak. Aa! Bu şekilde ölecek ama ben böyle ölmesini istemiyorum arkadaşlar. Ona yeni bir tuzak hazırlayacağım. Obsidian Blue ve lavdan oluşan bir spike. İşte bu şekilde aşağıya doğru bir çukur yapıyoruz. Obsidyenden oluşan bu çukurun içine lav spike'larını yerleştireceğiz. İşte bu şekilde. Hasan'ın son tuzağı da hazır. Süremiz de zaten bitti, bitti, bitti. Hasan bitti, yapmayı bırak, yapmayı bırak, yapmayı bırak. Geliyorum bak senin tarafına, geliyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Oo, bırak, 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 bitti, bitti. <laughs> Hasan'ın build'e bakın arkadaşlar. Hasan bu ne oğlum, bu nasıl build lan?
Niye kıskanıyorsun ki ne?
Maşallah spike'lar dışarı taşmış. Mükemmel, mükemmel, görüyorsunuz arkadaşlar. Hasan'ın build kalitesi mükemmel.
Bir şey değil, bir şey değil.
Evet, bu ne Hasan?
Sen abicim ya.
Sen girişimi tutsana.
Allah Allah, girişi bulayım. Hemen tek atıyoruz arkadaşlar. Bu arada Hasan, biz ciguli yapmayacaktık ki bloop yapacaktık. Sen ciguli yapmışsın. <laughs> Tipe bak ya, bu ne oğlum?
Ne alakası bu bloop ya.
Oo, Bloop'un ağzına bak. Burada köylüler var öyle. Oğlum sen benden kopya mı çektin lan? Bu nasıl ağız?
Burası giriş değil yani, haberin olsun.
Oğlum harbiden build'ini büyük yapmışsın. Diş nerede olabilir? Nerede olabilir?
Önde abi.
Önde mi? Aha buldum. Buldum.
Ha.
Burası. Allah.
Önde diyorum, nereye diyor bak.
Aa buldum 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 buldum. Oğlum bu kadar kolay mıydı ya? İnsan biraz zor yapar. <laughs> Hayır. Beni seviyor musun? Evet. Beni seviyor musun? Evet, ben kendimi seviyorum. O yüzden evet diyorum.
Beni seviyor musun beni?
Tamam, seni de seviyorum. Aa!
Hayır, tıklasaydın yine ölecektin zaten.
Hayırda da mı ölecektim?
Çünkü burası fake giriş adımım.
Of olamaz ya. Oğlum sen fake giriş bilemiyordun ya. Oğlum sen nasıl beni kandırırsın? Sen nasıl beni kandırırsın? Gerçek giriş nerede? Çabuk söyle.
Söylerim ama teklifim var.
Nedir teklifin? Söyle söyle.
İzleyiciler abone olacak.
Ya zaten herkes abone oluyor. 5 milyon abone olacak. Arkadaşlar lütfen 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 abone olun. 5 milyon olacağız. Destek verin. Hasan da girişin yerini söylesin lütfen.
Oo, tamam gel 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 gel.
Ya oğlum Samet Parlak izleyicileri böyledir. Herkes abone olur, like atar. Ana burada zil varmış zaten. Tüh, girişi de bulabilirmişiz he. Hasan gece görüş ver, gece görüş ver.
Evet, Game of açayım lütfen. Ya gece görüşün nasıl bitiyor senin ya?
Buradan buraya mı atlıyorsun?
Allah'ım kötürüm.
Oğlum oradan buraya atlanmıyor ki.
Atlarsam
He, parkuru geçeceğiz ha. Şuradan gitsek. <laughs> Buradan gitsek olur mu? Ha, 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 ha?
olur mu?
Böyle a. Ya oğlum senin ben var ya. Seni ben kandırıcı. Evet arkadaşlar, orası Ghost Block'muş. Ama buradan sandalyelerin üstünden gideceğiz. Bu şekilde. Hasan bu kolay oğlum, ne? Benim için bebek oyuncağı bunlar. Oo, gitgide zorlaştırıyorsun he. Lan niye kırdın onu?
He. Ben kırmadım. Kendisi kırılıyor. Öyle eşyalar herhalde.
Ha. Bu ne? Sağ sol.
Ayak sesi duyduğunda şey oluyor.
Hop. Aha buldum. Wow! İşte bu adamım.
Soldan geçecektim. Soldan soldan şuradan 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 gel.
Evet arkadaşlar.
Burası gel.
Allah selamun aleyküm. Benden birazcık kopya çekmiş sanki burada. Evet, şu sandıklara bakalım.
Ben sana nasıl kopya çekeyim?
Çünkü ben de buna benzer bir şey yaptım. Ayakkabı güzel. Bir tane ayakkabı bulduk. Hop zırh. Hop kask. O zaman bu ne lan? Joy Painting Painting şifre. Aa! Ya of ne güzel güzel gidiyorduk ya. Hasan niye söylemiyorsun tuzaklı sandık yaptığını?
Abi taksan yaptım.
Ha şimdi mi söylüyorsun? Kılıç yok mu kılıç? Başka?
Unutmuş muyum ya kılıç koymayı?
36 91. İki tane şifre yazıyor.
Nasıl ya? <laughs>
Vallahi iki tane şifre yazıyor. Kılıç yoktu Hasan. Bana kılıç lazım.
Gel abi gel.
Şeklime bakın ya. Oo eyvallah, güzel kılıç verdin Hasan. Sprunkilerle mi savaşacağım?
Hazır mısın? Aynen.
Sprunkiler bizim işimiz Hasan. Kolay yani. Aç da savaşalım. Lay lay lay
Aç. Aç.
Allah geliyorlar. Gidin lan buradan süpürgeler. Oo, biri gitti. Şimdi Samet Parlak taktiği. Ha ha. Allah Allah Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Hasan niye bunlar çoğaldı? Niye bunlar çoğaldı? Bana bir şey söyler misin?
Bilmiyorum da sen kafanı takmamışsın, haberin olsun.
Bana mantıklı bir açıklama yap. Oğlum kafalık. Aa doğru lan, kafalık nerede? Kafalık nerede? Yeter. Vallahi yeter. Vallahi yeter. Kaçıyorum lan ben, kaçıyorum. Allah. <laughs> Ne oldu Hasan? Yemek ver bari. Yemek ver, öleceğim.
Ne oldu abi?
Yemek ver, öleceğim.
Evet mi vereyim? Al.
Sana güvenmiyorum da ama zehirli meyilli olmasın bu. Aç şimdi, aç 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 aç. Aha vallahi geldi kalplerim. Wow! Hepiniz gelin lan, ben tekim, siz hepiniz. Suprinki muprinki dinlemez, Samet Parlak affetmez. İşte bu be. Hasan geçtim buraya galiba. Aha, burası mı yeni oda?
Helal abi. Yok abi orası değil.
Oo, bayağı geniş bir yermiş.
Dur abi dur.
Dur dur dur, bulacağım.
<laughs>
Bulacağım şimdi gidişi. Yolu bulacağım. Yolu bulacağım. Neresi? Aa, bura neresi? Nasıl geldin buraya?
Ben getirdim seni. Bin buna. O geri geri ha.
Oo, Hasan görüyorsun değil mi? Biz düz yapmayız.
Aa motoru kırılıyor. Aa motoru kırılıyor.
Aa!
<laughs> Motor içinden geçti içinden.
Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Allah, ben böyle gidiyorum Hasan. Çıkış nerede? Ne biçim dandik bir parkur yapmışsın? Niye beni aşağı atıyorsun? Kurtuldun mu?
Tamam sakinleş. Sakinleş sakinleş.
Kurtuldum mu?
Elma atıyorum sakinleş.
Kurtuldum mu? Kurtuldum mu?
Kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
Kurtuldum mu? Kurtuldum, kurtuldum.
Sakinleş dur dur dur.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Hayır. Ve işte çıkış.
Helal helal helal.
Oh be. Oh be. Bence dandik parkurlar olmuş yani. Bir iki tanesi hariç diğerlerini pek beğenmedim.
Ya hangi dandik dedi mesela?
Dur.
Ne oldu?
Yolcu. Şifreyi söyle.
Şafak.
Şifre Şafak değil Hasan. Squid Game videosunda şifre söylemiştim. O son şifreyi söyle.
Vallahi hatırlamıyorum abi. Ben daha ne dediğimi hatırlamıyorum. Squid Game'de çiftliği mi hatırlayacağım ya?
Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı.
Elma.
Kırmızı elma mı olur ya? Ç ile başlıyor.
Çilek.
Evet gel, şifreyi gördüm ve build'ime bakabilirsin.
Oha.
Oha mı? Hasan lütfen argo kelimeler kullanmayalım videolarımızda.
Özür dilerim arkadaşlar. Nasıl? Aa, ulan çok basit lan giriş. Hemen gireyim mi abi?
Yo bulamazsın ki, bulamazsın.
Nasıl bulamazsın abi? Kör değilim Allah'ıma şükür.
Aa! Nasıl buldun Hasan? Hayır ya, hayır ya. Evet, parkur yeteneklerine bakıyoruz şu an Hasan'ın. Woo! Lan sen niye uçuyorsun? Hayır, hayır. <laughs>
Oo ya. Lan tepki veremedim zaten. Bir bana kaldım orada ben.
Oğlum hileli mi geçecektin sen? Hileli mi geçecektin sen? Ulu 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 ulu.
Neylesi kardeşim? Neylesi neylesi?
Oğlum uzun zıplama kalmış senin kendi parkurundan. Bu arada burası fake girişti. Seni kandırdım, kandırdım, kandırdım.
Vay sen de efekt iş yapmayı öğrendin ya.
Evet, devam yok oranın. Gerçek girişi etrafında bul bakalım, bulabilirsen. <laughs>
Oo, Sen kesin kendini bellemek için bir tane şey bulmuşsundur bak.
Nasıl bulacaksın? Evet.
Koymuşsundur oraya.
Nasıl bir şey mesela?
<laughs> Altın bile olabilir mi abi?
Soğuk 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 soğuk.
Oha dur, buraya gelince ekranım kastı. Sen neredesin ki soğuk diyorsun?
Soğuk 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 soğuk. Buz gibisin Hasan, buz gibi. Bulamazsın. Oha, donuyorum donuyorum.
Ölüyor musun?
Sen kutuplara gittin şu an.
Ya bulamıyorum hadi ya söyle.
Hasan bir şartım var.
Ne?
Şartım şu: izleyen herkes like atıp abone olacak. Çünkü hala like atıp abone olmayanlar var.
Ya like atıp abone olmayanlar neyi bekliyorsun kardeşim? Abone ol, like'ını at. Ne güzel video ya.
Tamam, şimdi herkes like atıp abone olduysa, yorum da attıysa söylüyorum. Şu kırmızılardan bir yere bak Hasan, onların yakınında.
Oha bir sürü kırmızı var.
Ama benim yakınımda kırmızı.
Bak sen yeter.
Aa, yanıyorum Allah.
Oha.
Buldu ya, buldu ya.
Oha.
Evet Hasan, gelebilirsin içeri.
Biliyorum bunlar ne çok korkutucu. Uy.
Hasan burası deney odası, biliyor musun?
Bunu kırarsam olur.
Onu kırma, bence sana saldırabilir.
Ay.
Ne oldu, kırdın mı?
Hayır bu kafasını çıkartmış buradan.
<laughs> Dur bakalım, belki çıkar şöyle.
Niye kırıyorsun ki?
Belki çıkar sana saldırır. Hasan oradan butonlardan bir tanesini seç.
Neyse şarteler var. İşte bu.
Emin misin?
Hayır o zaman bu.
Son kararın mı?
Tamam o zaman bu.
Emin misin?
Tamam o zaman bu.
Tamam Hasan hadi. Seç, ödülünü al.
Seçtim.
Ve şimdi arkana bak. <laughs>
Aa bak iyi ki su var bak. İyi ki su var gelemiyor.
Oğlum sudan dolayı gelemiyor. Olamaz ya. Suyu hemen kapatıyoruz. <laughs> Ve Hasan'ı yesin şu.
Yürü git. La yürü git. La yürü git la. La yürü git la. La yürü git la. Bak bak bak. Bak oynayışımı kıskanmadan al al spamlıyorum al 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 görüyor musun? Bak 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 bak.
Oha oha. Oha.
Bak oynayışımı kıskandığın için bir sürü orada sen bana vurdun ya da spamladın oynayışımı kıskandığın için.
Yo ne kıskanacağım, kıskanmadım kıskanmadım kıskanmadım.
Ya ben ne çalmış ya?
Sen benden çalmışsın ya.
Ulan buraya ses koymuş. Ben onu açmadım onu sen açtın. Bak yapma şunu. Yapma şunu abi yapma şunu. Ben seninle şöyle bir şey yaptım mı?
<laughs> Yaptın yaptın.
Ben seninle şöyle yap.
Yaptın, altımı ettin altımı ettin altımı ettin.
31 1450.
Ha 31 31 aynen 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 aynen. Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
He?
Şifreyi nasıl buldun?
Buldum abi.
Oğlum artık o şifreyi koymayacağım. Vallahi o şifreyi koymayacağım. Görürsün sen. Görürsün sen.
Bekleme almadım eşyaları dur.
<laughs> Saldırın saldırın. Lan ne bakıyorsun? Saldırsanıza. Oo bunlar dalmıyor. Sen dal lan Bulut. Sen dal sen dal sen dal sen dal sen dal. Hasan bura beni sarmadı ya. Bunlar sana güzel saldırmıyor.
Abi yani tilt oldum ya abi sen vuruyorsun.
Butona bas, butona bas. Köpek balıkları saldırın oğlum. Hasan hadi kenardan mı geçeceksin? <laughs>
Bir şey yap, sen bunu niye yaptın?
Geçemedi ya.
Burası.
3, 4, 3 katlı aslında ben buraya çıkarım da.
<laughs> Hadi çık çık.
Bakayım bloğum yokmuş.
Geçebilecek misin? Köpek balıkları altta bekliyor.
Geçeriz ya kral.
Geçersin. Aynen. Hadi düş düş düş. Oh! Ay işte bu. İşte bu, saldırı köpek balıkları. Oğlum bu balıklar niye saldırmıyor? Aha yavaş yavaş geliyor Hasan. Korku filmi gibi şu an. Yavaş yavaş geliyor. Hasan orada köşede çırpınıyor. Aa!
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, ben bunlara saldırabilir miyim? Hızlı söyle, hızlı söyle, hızlı söyle, hızlı söyle, hızlı söyle.
Evet.
Hızlı söyle.
Evet. Evet.
Tamam saldırdım.
Tamam saldır. Kim yenecek bakalım. Bakalım kim yenecek?
İlk kalbi, abi kalbim kaldı.
<laughs> İşte bu be, işte bu. Evet. Bu yuvarlaklardan geçmen lazım. Bakalım elitra yeteneğini görelim.
Abi çok kısa yapmışsın ya.
Yo, güzel bence. Hayır geçemedin. Lan tersten geçiyor. <laughs>
Bir saniye dur abi, şekil şükür yapıyorum fark ettiysen ya.
Hadi bakalım. Geçemiyor ki. Aa geçemedi.
Ay.
<laughs> Dandik elitra oyuncusu. Aha 2. Aa üçüncüyü geçemedi.
Bekle ben bunu iyi böyle böyle eşmeyeceğim. Aa dur canım kalmadı abi.
<laughs>
Aa!
Aha geçti. Aa, helal.
Be.
Helal be. Ödülü kazandı sonunda.
Yürü git ya, yürü git ya. Hangisi?
Hayır. Sandığın üstünden açmak yasak. Önünden açman lazım.
Bana ne ya?
Yasak dedim. Kil çekerim. <laughs>
Ah! Düşeceğim, düşeceğim. Bir saniye dur, ben diğerini açmak istiyorum.
İşte bu trolü yine yedi. <laughs> Evet Hasan, ödülleri aldın. Arkadaşlar sonunda Hasan parkuru bitirdi. Sizce kimin parkuru güzel olmuş? Samet Parlak kazandı diyenler yorum yazsın. Hasan kazandı diyenler yine yorum yazsın. Yorumlarınızı okuyacağım. Kalp atacağım. Eğer hala Samet Parlak peluşlarından da almadıysanız sol alta tıklayıp alabilirsiniz. Stoklar bitmeden hemen alın diyorum. Ve biz yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Tıkla gel kanka ekranda. Yeni videoda sizi bekliyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Oğlum yine ölüyorsun. Yine ölüyorsun. <laughs>